Firavun'a gelen risalet, siz gibi Rasul, gibi gibi, salat eder, bereket bulur. Kema salleyte, kema barekte. Kurt kuzuyu yemek istemişse ne kurtun yarası ne kuzunun kınası buna bir manidir. Bulanan Nil'in sebebi malumdur. Kana dönen suların, çekirge afetinin, çamurun, Firavun düzeni bu, benzersiz tarikat. Süleyman'ın şahlanmış yağız atları yoktur Musa'nın elinde. Musa'nın atları geliyor, çekilin bir kenara demeyecektir Firavun. Firavun Musa'nın peşindedir. Musa'nın asası vardır, Nil'e söz geçiren. Firavun zehrini kusar ülkenin dört bir yanına. Dur bilmez, durak bilmez. Musa özgürlük vaaz eder. Taam-ı vahiyetle yetineceklere. Zehrin şifasıdır men ve selva. Onlar gibidir zeytun ve incir. Gibi gibi. Ellerde kelepçeleri çözecek, yürekteki zincirleri darmadağın edecek bir sevdası vardır Mekkeli adamın. Mekke'nin adamının. Uçuracak, kanatlandıracak bir kuşçu. Mekke zindan, Leheb'in babası gardiyanca gibi. O Mekke'ye değil, küresel Roma'ya, size gelmiş bir elçidir lil alemin. Arpa buğday Mısır'dadır, cec olur. Güzeldir Musa, güleç odur. Uzun ince bir yol var önünde, erken gel genç adam, sonra geç olur. Süt ve bal ırmaklarına erişmek için yardan geçene geçilmez olan olur. Tertilde tertibi olana müstezad olur, şiir olur. Kayseri Müzzemmil II durağında bugün. Kayseri duraklarında barışın, silmin sesi yankılanır mı? Dura dura ala muksin bir tertilde az gidip uz gider mi kent? Sevdadır her şeye kadir olan, cilve ve nazarla setre olan. Mekkeli adam Mısırlı'nın varisidir. Kimse bilemez Mısırlıyı onun bildiği kadar. Ne canibi Tur'un sağında durmuştur, ne suya verilirken çocuk oradadır. Ama o bilir. Bilir ki Mısır'da Mekke'dir. Bilir ki Roma'ya gelen İsa şimdi Mekke'dedir. Aynı yağmurda ıslanmış kardeşlerdir onlar. Aynı yolun yoldaşları. 40 yılda bir, 40 haftada bir hayata gelir insan. 40 yılda temizlenir, yunar insan. Alemde aşktan büyük devlet var mıdır? Kalbi selimdeki kadar bir nefes sıhhat var mıdır? Var mıdır salihlerle yol tutmaya niyetin şehir? Gönlün var mı? Gönlü olanın kaçmaya hazır bohçası olur. İnsaf et gari. Yüzüne karşı git diyemen, gözleriyle kal diyen gözler yalan söyler mi? İnsaf et gayri.
Kayseri Müzzemmil durağında bugün. Durma, duraklama, tertil yağıyorken perşembeleri kalp kabını doldur. Yağmur hayat verir Yahya, mematı biter toprağın. Göz basiretle buluşur, ferasetle yılmaz bir er kesilir zorluklar karşısında. Cami-i sıhhat dağdan, halka bir hilat gibi, bir libas fahir olmaz, cisme ol kisvet gibi. Var iken baht-u saadet, kuvvet-i kudret gibi, halk içinde muteber bir nesne yok, devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Menzil-i asayif-i ukbaya istersen vusul, hubbu dünyadan feragat gibi olmaz doğru yol. Şatman erbab-ı uzlettur hemen baki melul, gel huzur etmek dilersen ey muhibbi fari ol, olmaya devlet makamı gufle-i uzlet gibi. Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Şehrin o günler yeni sayılan bölgesinde tezgahın arka tarafında olurduk. Çarşamba bir sendrom. Bu sabah tezgahın ön tarafındaki müşterisine soğanını tartarken bir mürsel 33 yıl tarih tesbihini geriye sararak hala kulaklarında olduğu unutamadığı Sure-i Tenvir okuşunu hatırlatıyor. Dün biz tenvir okurken çınlamadı mı kulaklarınız diyor. Dağların yürütülmesi kulaklardaki çınlama. 23 nolu kentten kentine, dağına dönen 23 yaşındaki gencin tebliğiydi. Eski bir volkan olan Erciyes'in simülasyonu. Şehrini sarsmak istiyordu. Musa'nın Mekke'ye yürüyen dağını şimdi kentinin kıblesinde duymak bir dağ efsanesiydi diyesiymiş. Ki ricali gayipten bir çelebi dağın zirvesine çıktınız mı güneye baktığınızda Akdeniz'i, kuzeye baktığınızda Karadeniz'i görürsünüz. Rüyette bir hat tanımıyordu anlaşılan. Tüm satıh vatandı. Erciyes'in fışkırması Eta'ya filan benzemezdi. Erciyes'i bir racve tutarsa tüm Anadolu sarsılırdı. Erciyes'te kendine titrer, kendine dönerse bir kentli musab, tüm ülke kendine dönerdi. 40 yaşında bir günde saçları bembeyaz edecek hitabelere yol aradık nice sene. Vildan, gulam saçları bir günde şeybelerin saçlarına çevirecek bir yükü yüklenemezdi. Sadece reşitlere yol vermeliydi dağ. Dağın müzzemmil çağrısı, dağın şehri görür bir dönemecinde nice kereler mola verdi varoluş kervanı. Şehre nazarlarını tevcih etti yolcular. Ya onlar bu kenti alırdılar ya da bu kent onları. Zirveye tekamül etmek için bir şanstı dağlar. Dağ ahkaf olursa 15 kere, dağ mehil olursa dört yana uçan kuşlar dönmez bir daha geriye. Ankara, Kastamonu, İznik döner, Elazığ, Maraş küser, Samsun, Sivas siner. Antakya'da Habibi kalmaz ülkenin. Dağı bir racve tuttu mu, dağın adamı yuvarlanır tepe takla. Zirvenin akabeleri Boş kalır. Ne dağ kalır ne dağdaki insan. Ova lavlarla dolar, cennet olası ova ateş olur. Yarın küresel Roma'dan istiklali olsun bu toprakların. Bu topraklar için yumud olmasın, gelecek sağ olsun, sağlık olsun diyecek bir müzzemmil elçisi. Müyesser olsun kıraati tertil. 2019 okumaları ve 2020 okumaları. Bırak ona bırakılacakları, sen işine gücüne var. İşini gücünü bırakma sana bırakana. İşin inşası gecenin, işin tesbihi gündüzün hakkı. Gücün, yarın, Mevlan, neye bıraktığının farkında mısın bıraktığını? Enkal ve cahim, azab-ı elime bırakabilir misin yavrunu? Ötede biliyorsun ki zemzem var. Yakar, sıcakta bırakabilir misin yakınını? Neye, hangi günde bırakıyorsun kenti? Kendini bırakabilir misin? Kendin gibi bırakabilir misin? Sana bırakılmış bir nimete küfran edebilir misin? Nimeti bırakıp sözde işine gücüne bakabilir misin? Ana yardır, yarın hası, bir varmış bir yokmuş dünyasında bir tutarak, acıları bile elemleniyor, merhuma rahmet diliyoruz. Karadeniz çırpınır, vatan çırpınır, analar çırpınır emekleri üzerine. Saklı cemiller diliyoruz Samsun'a, dostumuza. 15 Ekim 2020 bir müzzemmil duağı. 2021 Vildan'ın şeybe haline geldiği gün Musa gibi bir peygamberin geldiği bugün değil miydi? 2022 öyleyse siz nasıl korunacaksınız bakalım? Bugünün Vildan'ın şeybe kılındığı o gün olduğuna kafir olursanız ve 2023.